Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Hasan Şahin kimdir?
1965 Elazığ Palu ilçesi doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi Palu'da yaptım. Yüksek tahsilimi Hatay Eğitim Yüksekokulu'nda yaptıktan sonra yurdun çeşitli yerlerinde 28 yıl sınıf öğretmenliği yaptım. 2014 yılında emekli oldum. Mütedeyyin bir aileden geliyorum. Sivil toplum kuruluşlarında kurucu üyelik ve sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerinde bulundum. Aralık 2012 yılında HÜDA PAR kurulduğunda üye oldum. 2014 yılında yine HÜDA PAR'dan Palu Belediye Başkanı adayı oldum. 2018 partimizin 3. olan kongresinde yönetime girdim. Şu anda partinin eğitim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Peki HÜDA PAR'a göre eğitimin esas amacı nedir ya da ne olmalı?
Tabii eğitimin amacına geçmeden önce eğitimle ilgili birkaç cümle bir şey söylememiz gerekiyor. Eğitim malumunuz toplumların geleceğini inşa eden, gelecek toplumu ortaya çıkaran faaliyetlerdir. Eğitim birden fazla anlamı vardır. Bize göre en önemli anlamlardan bir tanesi de şudur. İnsanın doğuştan getirmiş olduğu yetenekleri geliştirme, şekillendirme, biçimlendirme, onu din ve dünya vazifelerini hakkıyla yapabilecek duruma getirme faaliyeti. Bu şu demektir, yani fıtratta bir işaret vardır. Eğitim fıtrat üzerinden yapılmalıdır. Tabii bu paralelde eğitimin amacı da ortaya çıkmış oluyor. Eğitimin amacı da bize göre bedenin ve aklın geliştirilmesi, iradenin güçlendirilmesi, bedene ve ruha edebin verilmesi, iyi ahlak sahibi, kişilikli, karakterli, şahsiyetli, olgun, erdemli bireyler yetiştirmektir. Amaç budur. Yani buradan da şu çıkıyor. İnsanı diğer canlılardan ayıran üç temel özelliğe vurgu vardır burada. Beden, akıl ve ruh. Eğitimde bizim HÜDA PAR olarak amaçladığımız şey de budur. Bu üç kavrama birden anlam yükleyip üçünün arasında bir uyum sağlamak. Yani akıl, beden ve ruh arasındaki bağı güçlendirmek, bunun üzerinden İslam'ın kamil bir din oluşu hasebiyle kamil insan ortaya çıkarma. Yani insanın kendini bilmesi, bulması, dolayısıyla insanı insan etme çabası olarak görüyoruz. Amacımız da Budur.
Peki Türkiye'nin mevcut eğitim sistemi nasıl değerlendiriliyor sizler tarafından? Eğitim sisteminde sıkıntı olduğu herkes tarafından dile getiriliyor. Sizce mevcut eğitim sisteminde sorun nerede?
Şimdi aslında sorduğunuz sorunun cevabı sorunun içinde bize göre. Eğitim sisteminin iki tane temel önemli sorunu var. Yani birden fazla sorunlar var, çoktur da, fakat esas olan iki tane temel sorun var. Bir eğitim, ikincisi sistem. Yani eğitim ile sistemi istenilen seviyeye getirdiğiniz andan itibaren sorun çözmeye başlar. O zaman eğitime yüklediğiniz anlam çok önemlidir. Şimdi eğitim bize göre en büyük sorunlardan bir tanesi eğitime kelime, kavram, bilgi kaynakları açısından, tanımlama, örnekleme açısından ciddi sıkıntıların olduğunu görüyoruz. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu özellikle batılılaşma süreci dediğimiz tanzimattan sonra malumunuz eğitim sistemimiz tamamen Batı felsefesi üzerine inşa edilmeye başlandı. Şu bir gerçektir, yani kavramlar medeniyetlerin ruhudur. Eğer bir medeniyet geleceğe taşınmak isteniyorsa kavramlar üzerinden taşınır. Eğer bir medeniyette imha edilmek isteniyorsa yine kavramlar üzerinden imha edilir. O dönem, yani batılılaşma döneminin başladığı andan itibaren maalesef kavramlar üzerinde ciddi manada bir tahribat oluşturuldu. Kültürel yozlaşma dediğimiz yozlaşma o dönemlerde başlamış oldu ki ilk yapılması gereken bize göre şey eğitim ile ilgili kavramlara tekrar medeniyetimizin yüklemiş olduğu anlamları yüklemektir. Mesela talim, marif, tedrisat, mektep, muallim, talebe, bu kavramlar artık eğitim müfredatımızın içerisinde yer almıyor. Bunun yanında Batı'dan özellikle getirilmiş olan eğitim sistemi içerisinde yerleştirilmiş olan kavramlar var. Bu temel önemli bir konudur. Yani bunun mutlaka özüne yerleştirilmesi lazım ki eğitimin diğer bir sorunu maalesef bizim eğitim sistemimiz Batı'nın pozitivist, pragmatist, seküler ve materyalist anlayışı üzerine inşa edildiği için hedeflenen insan modeli de buna göre şekilleniyor. Nasıl? Şimdi bu eğitim sisteminde, bu eğitim yapısında hedeflenen bu anlayışın ortaya çıkaracağı insan bencildir, bireyseldir, sekülerdir ve dinden uzaklaşan bir insan tipidir. Maalesef bu süre içerisinde, yani Tanzimat'tan sonra hızla gelişen batılılaşma sürecinde ortaya çıkan insan modeli budur.
Oysa ki bizim medeniyetimizin ortaya koyduğu çok farklı bir eğitim sistemi vardır. Nedir bu eğitim sistemi dediğimiz zaman özellikle felsefi açıdan bizim eğitim sistemimizin temelini medeniyetimizin tasavvuru oluşturuyor. Medeniyetimizin tasavvurunu da eğitim sistemi olarak iki temel unsuru vardır. Biri Allah, diğeri insan. Allah ve insan arasındaki bağı güçlendirdiğiniz andan itibaren hedeflediğiniz insan modeli ortaya çıkar. O zaman çift yönlü insan modeli ortaya çıkmış olur ki zaten batılı sistemlerin ortaya koyduğu tek yönlü bir insan tiplemesi var. Ama eğitim felsefesinin, yani İslami eğitim felsefesinin ortaya koyduğu temel unsurlar bunlar çift yönlü insan. Yani hem dünyaya hem dünya ötesine hitap edecek. Yani maddeye ve manaya, bedene ve ruha birden hitap edecek bir eğitim sisteminin mutlaka oluşması gerektiğine inanıyoruz.
İkisi bir bütün olmalı yani.
Tabii ikisi bir bütün olacak ve böylece o bütünlük içerisinde bazı şeylerin ortaya çıkması gerekir ki bununla beraber maalesef milli eğitim sistemini bugüne kadar oluşturamadık. Bir sistem oluşturamadık. Sistemin oluşabilmesi için de medeniyetinizin canlı olması lazım. Medeniyetinizin ruhunu öldürürseniz sistem oluşturamazsınız. Kendi değerleriniz var, kültürel değerleriniz var, inanç değerleriniz var. Bununla beraber tarihiniz var, gelenekleriniz var. Bunun üzerinden bir sistem oluşturmak zorundasınız. Maalesef bizim eğitim sisteminde bugüne kadar böyle bir sistem oluşturulamadı. Neden? Çünkü iç ve dış siyasi ve ideolojik aktörler eğitim sistemi üzerine sürekli hakim duruma geldi ve onların o hakimiyeti maalesef eğitim sisteminde de ciddi manada yozlaşmalar oluştu. O yozlaşmalar da tahribatı beraber getirdi ve maalesef bugün onu düzeltmede de artık zorlanıyoruz bir şekilde.
Teşekkür ederiz. Peki mevcut eğitim sisteminde değişmesi ve ıslah edilmesi gereken en önemli sorun nedir? Buna sizin çözüm öneriniz nedir?
Şimdi tabii eğitim sisteminin değişmesi veya ıslah edilmesinin önemli temel faktörleri var. Yani bize göre ilk etapta yapılması gereken şey müfredattır. Müfredatın A'dan Z'ye her şeyinin mutlaka biraz önce belirttiğim eğitim felsefesi, bizim inancımızın oluşturduğu, medeniyetimizin oluşturduğu eğitim felsefesi üzerine inşa edilmesi lazım. Bütün yönleriyle, yani müfredat dediğimiz eğitimle, öğretimle alakalı bütün unsurlar. Öncelikle bunun yapılması gerekiyor. İkinci bir şey, tabii bu yapılırken de biraz önce değindiğim o eğitim felsefesini oluşturan unsur.
O unsurlar demiştik. Yani Allah ve insan. Yani bunun üzerinden mutlaka eğitim felsefesi, yani ikinci bir şeyde eğitim felsefesini yeniden kendi medeniyet ve inancımız üzerinde inşa etmeliyiz. Tabi bununla beraber özellikle kitaplardan acilen materyalist ve batıcı anlayışın, ırkçı şövenist anlayışın, militarist, milliyetçi, katı devletçi, tek yönlü ve ayrımcı anlayışların mutlaka arındırılması lazım. Zaten eğitim müfredatı eğer o dediğimiz inanç değerleri üzerine inşa edilir ve İslam'ın eğitim felsefesi baz alınırsa bunların üzeri zaten çizilir. Bununla beraber fırsat eşitliği mutlaka sağlanması gerekiyor. Yıllardır maalesef bu ülkede eğitimde bir türlü fırsat eşitliği oluşturulamadı. O eşitsizlik halen devam ediyor ve o sıkıntılar halen devam ediyor. Ekonomik alanda, coğrafi alanda, kavmiyet alanında, bireysel anlamda o eşitsizlik ve adaletsizlik halen devam ediyor. Bunun mutlaka bir şekilde giderilmesi gerekiyor ki örneğin ekonomik açıdan yoksul öğrencilerin mutlaka devlet tarafından maddi olarak desteklenmesi lazım. Bireysel yeteneği vardır ama karşıdaki insanla, kişiyle yarışırken bir şekilde ekonomik açıdan zayıf olduğu için, yetersiz olduğu için bireysel yetenekleri de maalesef istenilen şekilde ortaya koyamıyor. Bu da ciddi bir sıkıntı. Tabii bir de önemli bizim gördüğümüz sorunlardan bir tanesi de karma eğitim sistemidir. Dünyada sorgulanan bir sistem. Bunun üzerinde defaten parti olarak gerekli açıklamaları yaptık. Yetkililere bu konuda partimizle ilgili görüşleri aktardık. Karma eğitim sistemi artık bu ülkede ciddi manada tartışılması ve halledilmesi gerekir ki bize göre HÜDA PAR olarak ilk okuldan sonra ortaokul, lise, üniversitelerde mutlaka ama mutlaka bu karma eğitim sistemine son verilip kız ve erkek öğrencilerin ayrı okullarda eğitim görmesinin zamanı gelmiştir diye düşünüyoruz.
HÜDA PAR sivil medrese kurumu bir eğitim kurumu olarak mı görüyor, yoksa geçmiş partilerin örneklerinde olduğu gibi bir oy deposu olarak mı görüyor? Mesela eğitimin sorunlarına ve ihyasına dair bir çalışma taslağı ve örneği var mı?
Evet, HÜDA PAR İslami referanslı bir parti programını da hedeflerini de İslami referans üzerine geliştiren bir partidir. Toplumun ve halkın refahı, huzuru ve içinde bulunduğu sıkıntılardan, buhranlardan çıkışının yolunu, adresini vahiy olarak gösterir. Bunun için hiçbir zaman oy kaygısı taşımaz. Oy pazarlığı yapmaz. Hele dini kurumlar üzerinden asla bunu yapmaz. Kurumların aslına rücu etmesi için çaba gösterir ve şunu parti programında açık bir şekilde ifade etmişiz. İslam medeniyetinin oluşması ve bugüne kadar gelmesinde medreselerin ciddi manada fonksiyonları vardır. Ki bize göre İslam medeniyetinin üç önemli kurumu vardır. Bunlardan biri medreseler, camiler ve ailedir. Bu üçü sağlam tutulduğu zaman veya sağlam bir zemine oturtulduğu zaman ve sürekli yenileyerek yeni düşünceler, fikirler bunların üzerinden geliştirildiğinde eminim çoğu şeyler toplumsal olarak düzelecek ki medreselere de biz bu açıdan bakıyoruz. Oy deposu veya farklı bir bakış açısını kesinlikle etik görmüyoruz. Onun için medreseler aslına rücu etmeli. Medresede okuyan öğrenciler mutlaka eğitim süresinde geçirdikleri süreler zorunlu eğitimden sayılmalı ve mutlaka ama mutlaka denklik diploması verilmeli. Tabii bizim bu konuda çalışmalarımız var. Yani eğitim, medrese eğitimindeki programlardır, derslerdir, içeriklerdir. Bununla ilgili hazırladığımız programlarımız vardır. Bunu istenildiği zaman istediği şekilde hem kamuoyuyla hem de gerekli mercilerle rahatlıkla paylaşabilir.
Ülkemizde eğitimde fırsat eşitliği olduğuna inanıyor musunuz? Mevcut eğitim sistemi adil olarak her vatandaşa eşit olanak ve imkan sağlıyor mu?
Evet, biraz önce eğitim felsefesinden bahsederken kısaca değinmiştik ama burada biraz açalım. Yani özellikle ekonomik açıdan fırsat eşitliği bu ülkede bir türlü sağlanamadı. Coğrafi açıdan sağlanamadı, ırkı kavmi açıdan sağlanamadı. Bireysel anlamda da sağlanamadı. Yani bunlar bizim bir gerçekliklerimiz bunlar. Maalesef üzülerek söylüyoruz. Ekonomik açıdan dar gelirli ailelerin çocuklarıyla hakikaten maddi imkanlara sahip olan çocuklarını aynı ortam içerisinde yetiştirebiliyor musunuz? Fırsat eşitliği eğitim gören bireylerin eğitimden, eğitimin imkanlarından ve olanaklarından eşit şekilde faydalanması demek.
Yani bugün Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde veya İç Anadolu bölgesinin kırsal kesiminde yaşayan bireylerin çocuklarıyla diyelim merkezi yerlerde yaşayan ve ciddi manada imkanlara sahip olan çocukların, bireylerin çocukları aynı ekonomik şartlara sahipler mi? İmkansız. Yani peki şartlarını oluşturamadığımız coğrafi nedenler var. Yıllarca bu bölgede, özellikle Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde öğretmenlerin ciddi manada görev yapmaları çok zor idi. Bunu sağlayamadı devlet. Halen bile stajyer öğretmenler gelir 2 gün, 3 gün, 1 sene, 2 sene çalışır. Ondan sonra stajyerliğini bitirdikten sonra merkezi yerlere doğru kaymaya başlar. Kırsal kesimde olan çocuklara tekrar ikinci bir stajyer öğretmen gelir. Burada suç öğretmende değil, suç sistemde. Sistem gerekli önlemleri almadığı zaman maalesef bu tür şeyler ortaya çıkabiliyor. Teknolojik araç gereçler temininde de onların temini noktasında da ciddi sıkıntıların olduğu görülecek. Bunun yanında coğrafi veya etnisite üzerinden ciddi fırsat eşitsizliği var. Yani bugün kendi ana diliyle eğitim göremeyen neyle başlıyor? Bir dili yeni öğrenerek işe başlıyor. Ve burada ciddi manada bir eşitsizliğin olduğunu mutlaka ama mutlaka eğitimde istenilen hedef eğer yakalanmak isteniyorsa mutlaka toplumun bireyleri arasında eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması gerektiğini belirtiyoruz.
HÜDA PAR'ın sivil ve bağımsız eğitim öğretime dair bir ajantası var mı? Varsa nedir?
Evet, tabii ki HÜDA PAR'ın bu konuda ciddi çalışmaları var. Ajandası da dolu. Özellikle sivil bir anayasanın, yani sivil bir eğitim sisteminden bahsediyorsak o zaman sivil bir anayasandan bahsetmemiz lazım. Biz halen 1982 askeri juntanın militarist anlayışının ortaya çıkardığı anayasayla yönetiliyoruz. Eğitim sistemi bu paralelde. Onun için diyoruz ki HÜDA PAR olarak, eğer eğitim sisteminde sivilleşmek istiyorsak özellikle anayasanın 42. maddesi, Milli Eğitim Temel Kanunu 1739 sayılı yasasının ve 2547 sayılı YÖK yasasının mutlaka ama mutlaka acil bir şekilde kaldırılması veya tamamen değiştirilmesi. Eğer bu değiştirilmezse sivil bir eğitim sisteminden bahsedemeyiz. Bırakın sivil bir eğitimden, sivil bir insan yetiştirme. Halen siyasi anlayışın ve ideolojik şovenist anlayışın egemen olduğu bir sistemle maalesef eğitimi götürmeye çalışıyoruz. Bu da sonunda eğitimde dünyada geldiğimiz noktayı gösteriyor.
Evet, geçtiğimiz günlerde 9. sınıflar tarih kitabının 2020 baskısında Kürtlerle ilgili bölümlerin bir kısmının kitaptan çıkartılıp değiştirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sizce ülkede kafatasçı zihniyet hala hüküm sürüyor mu?
Yani gerçekten hazin bir durum. Yani biz HÜDA PAR olarak şöyle bakıyoruz olaya. Özellikle 15 Temmuz darbe teşebbüsünden önce şu andaki iktidardaki hükümet bazı adımlar attı. Olumlu bazı adımlar Kürt meselesi üzerinden veya Kürtlerle ilgili bazı adımlar atıldı. Bunlar da sevindirici şeylerdi. Bir ikincisi ders kitaplarından özellikle ırkçı, şövenist, militarist, milliyetçi bazı şeyler kısmen de olsa arındırılmaya başlandı. Bu da toplumda bir heyecan yarattı. Güzel bir şeydi. Çünkü toplumun bir kesimi bu devletin asli unsuru olan Kürtler veya Zazalar. Bunlar halen kendilerini tam olarak bu devletin asli unsuru olarak göremiyor. Bunu görmek istiyorlar. Bunu da yapmak hükümetlerin işidir. Hükümetler mutlaka bunu yapmalıdır. Ama maalesef işte okulların başlamasıyla birlikte 9. sınıf tarih kitabı ve 10. sınıf tarih kitabında bir önceki yıl Kürtlerle ilgili, Kürtlerin İslamlaşmasıyla ilgili paragrafların ve sözlerin tamamen çıkartılmış olduğunu gördük ki biz gündem değerlendirmesi HÜDA PAR olarak aldık ve bunu kamuoyuyla paylaştık. Bu şunu gösterir. Demek ki şövenist, ırkçı, nasyonalist anlayış halen bu ülkede eğitim üzerinde veya siyaset üzerinde etkilidir. Bunun kimseye bir faydası yoktur. Bu bir kafatası yapıdır. Bunun mutlaka ama mutlaka ülkenin eğitim sistemi içerisinden çıkarılması gerektiğine inanıyoruz.
Parti içi eğitim seminerleri başlatmıştınız. Bu çalışmanız hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii parti olarak biz özellikle pandemiden önce siyaset mektebi adı altında özellikle üyelerimizin öncelikle üyelerimizin bilinçlendirmesi, daha sonra topluma partimizin programını ve hedefini anlatacak seminerler başlattık. Fakat pandemi süreci başladıktan sonra bunu durdurduk. Fakat şu anda yani tekrardan bir çalışmamız, hazırlığımız var. Online üzerinden hem kaldığımız yerden hem üyelerimizin bilinçlendirilmesi hem de halkımıza özellikle HÜDA PAR'ın programını ciddi bir şekilde anlatılması çalışmalarına kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.
Son olarak şöyle söyleyeyim. Uzaktan eğitim sisteminde malumunuz olduğu üzere çeşitli sıkıntılar olmuştu. Sizin pandemi dolayısıyla öneriniz nedir? Yani eğitim süreci nasıl devam etmelidir bir eğitimci olarak?
Evet, uzaktan eğitim Mart ayından itibaren başladı. Uzaktan eğitim bir eğitim yöntemidir. Eğitim öğretim yöntemidir. Zorunlu hallerde başvurulan bir yöntemdir. Tabii ki yüz yüze eğitim gibi değil. Fakat uzaktan eğitimin bazı sıkıntıları var. Özellikle Türkiye gibi nüfus yoğunluğunun fazla olduğu ülkelerde sizin altyapıyı, teknolojik altyapıyı hazırlamanız çok zor. Ki bu süreç içerisinde biz de gördük bunu. Yani tatille birlikte altyapı tamam hazırlandı, bitti denildi ama okulların 21 Eylül'de açılmasıyla görüldü ki bir anda internet sistemi çöktü. Ha bunu siber saldırısına veya bazı aksaklıklara bağlanmış olunsa da aslında hazırlığın tam anlamıyla yapılmadığı. Çünkü uzaktan eğitim yüz yüze eğitimden çok farklı. Orada başarıyı elde etmenizin bir tek şartı vardır. Yeteri kadar teknolojik altyapıya sahip olmanız lazım. Sadece sistem olarak sizin değil, ailelerin de çocukların da yeteri kadar bilgisayar, tablet, internet sistemi yani internet ağı, akıllı telefon gibi araç gereçlere sahip olmanız lazım. Yani burada Cumhurbaşkanı dün açıklamada bulundu. 500 bin öğrenciye tablet verilecek. Bu tatilde planlanması gerekiyordu. Şimdi böyle ciddi bir sorun var. Aileler burada hakikaten bunları temin etmede zorlanıyorlar. Ekonomik olarak zorlanıyorlar. Tabii bununla ilgili biz partimizin görüşlerini kamuoyuyla paylaştık. Defaten söyledik. Onun için şunu tekrarlıyoruz. Uzaktan eğitim bir eğitim yöntemidir. Ama mutlaka pandemi ile ilgili önlemler minimum seviyeye indirilerek, gerekli tedbirler alınarak aşamalı bir şekilde mutlaka ama mutlaka yüz yüze eğitime geçilmesi gerekiyor. Biraz önce dediğimiz o fırsat eşitsizliği yüz yüze eğitimle uzaktan eğitimi karşılaştırdığınız zaman aslında kendini orada da gösteriyor. Bunun için ilkokul birinci sınıflar başladı. İkinci sınıflarda 2, 3, 4 önümüzdeki hafta başlayacak. Ardından 8. sınıflar ve 9, 12. sınıflar da aynı şekilde yüz yüze eğitime başlayacaklar ki bize göre olumlu adımdır. Olması gereken budur. Evet, öncelik sağlık ama şunun da iyi bilelim. Sağlık her yerde sağlık olmalıdır.
Yani okulda da, caddede de, sokakta da, iş yerinde de gerekli tedbirler alınıp en kısa zamanda inşallah diğer sınıflarda da yüz yüze geçilir temennisinde bulunuyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım, bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı tanıdığınız için.
Allah razı olsun.